Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte evcilleştirilmiş kurta karşı tüm moblar diye bir video çekeceğim. Bunda sıradan kurtla geçelim. Heh. Şimdi öncelikle saldıralım. Bunda ama avare gibi tüm moblarla avare gibi zırh alamadığından bunda şey yapamayacağım. Vay. Durun arkadaşlar, bu lamayla biraz saldırabilseydi. Ama kurt saldır lütfen. Bunda yenilirsin ha. Nerede o? Öldürdü. Aa, bebiş. Hayır. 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 Niye diye saldırdım? Arkadaşlar bu arada intromuzu beğendiniz mi? Artık bir intromuz var. Bundan 5 tane. Oha. Vay be. Hı. Ha. Bu niye her şey dalıyor ya? Ha, ben hava durumu yapacaktım. Saldır oğlum. Bir kılıç yok nereden geldi? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Öldürmüş. Saldır ol. Koçumu öldürdün. Koç öldü. Hayır, hayır. Ha, hayır, hayır, vurma. Hayır.
Hı. Abi koyun ya. Saldır koç. Bizimki öldü sanırım. Aslında onu niye öldürdüm? Niye evcilleştirmedim ki? Hala anlamadım. Hadi avare göreyim seni. Balçığı geç. Bunu ya da niye? Var örümceği ya. Yine yağmur. Koş. Tamam. Tutamadım. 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 Hadi vur. Helal. Şimdi sana birazcık pişmiş et vereceğim. Arkadaşlar et verince onların canı doluyor. Evet, neyse. Kuyruğu ne kadar yukarıdaysa o kadar fazla canı var. Kuyruğu ne kadar yukarıdaysa o kadar fazla canı var demektir. Kazanmıyorsun oğlum. Bayağı canı azaldı. Bunun için gece geçmem lazım. Çünkü bunlar yalnızca gece yaşar. Aslında niye yapıyorum?
Ben bunu böyle yaptım çünkü zehirlenmişti. Şimdi devamı. Cadıdan sonra gardiyanları geç. Endermeat'i de geç. Magma yol gezer. Hoglin, Piglin, Zoglin, Piglin Vahşi, Ghast'ı geç, Blaze ve Shulker. Shulker'dan başlayalım. Hayır, uçma, uçma. Aa, ne oldu? Hayır, oh. Abi çok hızlı geldi bu. Mümkün değil vallahi. Bir de böyle bir... Abo, ne oldu? Oh, kurtuldu. Uzaklaşayım bundan. Domuza yenilmeyeceksin değil mi? Yenildi. Bu Zoglin olmadan kaç. Önce şunu koyayım. Önce sen bu materyalleri saldır. Kaçma lan. Seni yemek istiyor o. Veya seni çok sevdi. Hayır. Hayır. Şimdi kılıçlı. Saldır. Kılıçlı. Aa, ben ne yaptım? Neyse, bitir iskeletine saldırıyordum. Hiç şansım yok abi. Hı. Blaze. Hı hı. Bu kısa oldu ya. Sinir bozan köylüyü geç. Zombi köylü. Fantomu geç. Yağmacı çapulcu. İşin zor kardeş. Kaçma. Arkadaşlar size neden Johnny denince saldırdığını söyleyeyim mi? Stanley Kubrick'in Cinnet diye bir filmi var. Onda da böyle Johnny diye bir karakter var. O böyle kırarak Onları öldürüyordu. Onun şimdi birkaç tane olmalıyız. Hayır. Öldü. Çok yükselme lütfen. Heh. Ve uf. Bayağı az oldu ya. Vallahi çok içinden geçiyor. Yedi ya. Neyse arkadaşlar, bu videoyu kadar kendinize iyi bakın, bay bay.